Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkamda görmüş olduğunuz 2021 model Chevrolet Suburban'ı inceleyeceğiz ve birçok yeni özellikler eklenmiş bu araca. Sizleri çok bekletmeden incelemeye başlamak istiyorum. Aracın incelemesine ön kısmından başlıyoruz. Gördüğünüz gibi devasa bir ızgaraya sahip bu tank <laughs> ve fonksiyonel. Hemen bu kısımda gördüğünüz gibi LED ön farları, üçlü farlar. Hemen alt kısımda fonksiyonel olmayan bir vent. Keşke fonksiyonel olsaydı. Alt kısma da parlak siyah renkte bir dizayn verilmiş ve Z71 logosu. Araç 63.000 dolardan başlıyor. Bu gördüğünüz aracın fiyatı ise vergiler dahil 71.000 dolar. Gerçekten çok büyük. Uzun mesafe seyahatlerde çok rahat olacaktır. Wrangler lastikler Goodyear'in gerçekten çok büyük duruyor. 20 inçlik jantlar, çift renkli. Lastikler 275 genişlikte ve yan cephesi ise 60'lık. Gayet iyi. Offroad yaparken de rahatlık sağlayacaktır. Şöyle iç kısmına doğru geçelim. Devasa bir kapı <laughs> paneli gerçekten. Depolama yerleri. Bu kısımda küçük bir depolama yeri daha var. Ahşap dizaynı güzel duruyor. Çift farklı rengi derinin. O da ayrı bir hava katmış. Krom kulp. Hemen girişte krom üzerine Chevrolet yazısını görüyoruz. Elektronik ayarlamalar koltuklar için. Cam tavan gerçekten çok güzel duruyor. Yan kısımda hemen gördüğünüz gibi park asistanı, yol tutuşu kapama, park tuşu bu kısma yerleştirilmiş. 4 çeker ve 2 çeker ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Hemen alt kısımdan da ön kaputu açabiliyorsunuz. Şöyle iç kısma doğru geçelim. Gayet geniş ve rahat. Chevrolet'lerden alıştığımız bir direksiyon. Bu kısımdan kontrol ayarlarını yapabiliyorsunuz. Küçük bir dijital ekran var şu orta kısımda. Ve cruise kontrol ayarları bu kısımdan.
Şöyle yakından çekmeye çalışacağım. Birçok analog gösterge bulunuyor. Hemen sağ kısımda hız göstergesi, takometre. Hemen orta kısma geldiğimizde devasa bir dijital ekran var. Gördüğünüz gibi vites kolu yok. Hemen bu kısma yerleştirilmiş park tuşu, geri vites tuşu, boşalma ve sürüş. Biraz değişik durmuş burada olması. Hemen bu kısımda sanırım bir depolama yeri var gördüğünüz gibi. Çok farklı durmuş. 2 adet klima fanı. Bu kısma kromun eklenmesi farklı bir hava katmış. Bu kısımdan da gördüğünüz gibi klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Isıtmalı koltuklar. Hemen alt kısımda USB-C girişi ve normal USB girişi var. Bir de SD kart girişi yerleştirilmiş bu kısma. Buradan da 12 voltluk şarj yeri. Küçük bir depolama yeri var. 2 adet içeceklik yer. Kol dayama kısmı masa gibi. Yani bu kısımda yemek yiyebilirsiniz rahatlıkla. Şu kısımda bir açayım. Gördüğünüz gibi <laughs> devasa büyüklükte. Gerçekten çok iyi. Bir de torpido kısmına bir göz atalım. Gayet büyük. Koltuklarda deri ve çok rahat. Sırada bir de aracın arka kısmına geçelim. Şöyle kapıyı kapatayım. Bu araçlarda arka koltuklar çok daha rahat oluyor. Gördüğünüz gibi arka kapı paneli de gayet güzel, deri. Bu kısımdan gördüğünüz gibi koltuğu yatırabiliyorsunuz. Arka kısma rahatlıkla geçebilmek için gayet büyük duruyor. Tekrar şöyle iterek kaldırabiliyorsunuz. Hiç fena değil. Bir de arka kısma oturalım. Şöyle. Şu an arka koltuğu da en arka seviyeye kadar ittim. Gördüğünüz gibi dizim ile ön koltuk arasında çok iyi bir mesafe var. Ve bir devasa ekran bu kısma yerleştirilmiş. Gayet iyi duruyor. Klima ayarlarınız, 2 adet HDMI girişi var. Birçok araçta bunu göremiyoruz maalesef. USB-C girişleri, alt kısımda da bir priz bulunuyor. Laptopunuzu ve diğer eşyalarınızı rahatlıkla şarj edebilirsiniz. 2 adet içeceklik yer. Arka kısımda gayet büyük duruyor bu araçta. Gördüğünüz gibi bir de arka kısma geçmeye çalışacağım. Şöyle Bakalım nasıl? Gayet rahatlıkla oturabiliyorum. Başım ile tavan arasında gayet iyi bir mesafe var. Ama gördüğünüz gibi orta kısımda oturuyorum. Yan kısımlara sığamayacağım ama 1.90'ın altında, diyelim ki 1.70 boyundasınız, rahatlıkla bu kısma oturabilirsiniz. Hemen yan kısımda gördüğünüz gibi bir adet USB-C girişi daha bulunuyor. Şöyle bagaj kısmına da bir göz atalım buradan. Gayet büyük. Keşke bu kısımda da ekranlar olsaydı. En arkadaki yolcular için maalesef ekran yok. Aracın arka kısmı da gayet iyi. Farların iç kısmına Chevrolet yazısı eklenmiş. LED arka farlar. Bir de şuradan arka kısmına bir göz atalım. Gördüğünüz gibi devasa büyüklükte bir bagaj hacminiz var. Ve elektronik olarak bu kısımdaki tuştan da kapatabiliyorsunuz. Gayet iyi. Tabi benzinin ucuz olduğu yerlerde bu aracı kullanmak daha mantıklı olacaktır, Amerika gibi. Video izlediğiniz için teşekkürler. Los Angeles Auto Show'da 2021 model Suburban Z71 inceleme fırsatımız oldu. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.